Merhaba, kısacık bir baş ağrısı masajı yapacağız birlikte. Öncelikli olarak küpe varsa çıkarmış olmanızı istiyorum. Nane yağı kullanacağız. Baş ağrısına en iyi gelen uçucu yağ nane yağı. Biraz güçlüdür, o yüzden böyle dökerek değil, nane yağının üstünden biraz parmağı gezdirerek alabilirsin. Ya da bir bitkisel sabit yağın içerisine bir iki damla damlatıp onunla parmaklarını yağlayabilirsin. Damlattıktan sonra avuçların içerisine birazcık uçucu yağ yedirerek avuçlarını ısıt. Daha sonra avuçların altını elmacık kemiklerinin üzerine yerleştir. Parmaklarını alnına yerleştir. Avuçların boşluğu gözün üzerine gelsin. Önce biraz gözlerin etrafını kendi enerjinle ısıt. Nefes aldığından emin ol. Burnundan girsin nefes. Ağzından boşalt. Ve şimdi yavaşça ellerini iki yana doğru çok bastırmadan yüzünü cildini çekerek şakaklarından saç diplerine doğru taşıyarak avuçlarını aç. Okay. Şimdi iki kaşın tam ortasına işaret parmağını yerleştir ve ufak ufak oraya masaj yapmaya başla. Yönünün hiçbir önemi yok. Çok bastırmadan diğer tarafa yapabilirsin. Sonra getir işaret parmaklarını, istersen orta parmağınla beraber, istersen sadece işaret parmağını buradan bastırarak kaşının ortasına. Tam buradaki noktaya yine yuvarlayarak birkaç kez masaj yap. Nefes al. Verirken parmaklarını kaşlarının sonuna, tam şakaklarına yerleştir. Burada küçük bir yuvarlak nokta var. Parmağın pıt diye gelip oturacak. Devam et. Nefes al. Yavaşça ellerini getir kulak memelerine. İşaret parmağın ve baş parmağınla ovuşturmaya başla. Birkaç kez ovuştur. Biraz baskı yaparak ovuşturuyorsun buradaki noktaları. Ve sonra el parmaklarını birer kanca gibi yap. Başının arkasına, tam kafatasının altına yerleştir ve bastırarak iki yana doğru çek. Sanki tarıyormuş gibi. 3. Sonra parmaklarını yukarı ve aşağıya tak. Birkaç kez bastırarak Yanları ve sonra ellerinin işaret ve baş parmağının tam ortasında kalan bu noktaya yaklaşık bir 30 nefes kadar baskı yaparak bekle. Ve aynı şekilde öbür eline de yapabilirsin. Bu kendi kendine yaptığın bir masaj olduğu için ellerini tek tek yapıyorsun ama bir başkasına bu masajı yaptığın zaman iki elini aynı anda bastırabilirsin. Ve eğer bütün bunları yapabilecek bir yerde değilsen ve başın çok ağrıyorsa, nane yağın olmasa bile buradaki noktaya baskı yaparak biraz baş ağrısını rahatlatabilirsin. Varsa bir parça buraya nane yağı sürerek masaj yapmak da iyi gelecek. Ve bütün bu masajı tam 3 kere yapıyoruz. Omuzlarını bir kez yuvarla, rahatlasın sırtının arkası. Derin bir nefes al. Boşalt ağzından. Getir parmağını, işaret ya da orta parmağını iki kaşın ortasına. Birinci nokta burası. İkinci nokta bastırarak kaşların ortası. Herhangi bir şekilde şu anda cildim kırışıyor mu kırışmıyor mu bunu dert etmiyorum. Çünkü şu an sadece baş ağrısı için bir masaj yapıyorum. Buradan bastırarak gel şakaklara. Birkaç parmakla bastırabilirsin, tek parmakla bastırabilirsin. Hangisi senin için daha rahatsa. Nefes al. Boşalt. Ve sonra getir parmaklarını kulaklarının uçlarına, kulak memelerine. Birkaç kez ovuştur orayı gerçekten bastırarak uyarılsın oradaki noktalar. Sonra parmaklarını ensenin arkasına. İkinci turdasın. Bunu ihtiyacın kadar yapabilirsin. Sonra yukarıyı aşağıyı bastırarak parmakların bayağı böyle pençe gibi ve baskı yapıyor başına. Ve sonra tarıyormuş gibi saçlarını bastır. Ve bunu yaparken nefes alıp vermeyi unutma. Diğer el. Ve üçüncü tur.
Ben bunları geriye atarken bazen biraz da şöyle çekiştiriyorum tutam tutam. Sonuncu tura istiyorsan bunu da ekleyebilirsin. Böyle ters tuttum. Ve son olarak ellerinle işaret ve baş parmaklarını bu şekilde getirip birbirine 60 ila 100 kere kadar hem sağdan hem soldan bu şekilde vurabilirsin. Bu da baş ağrısına iyi gelen bir el hareketi. Ve bitirmek için avuçlarını tekrardan birbirine sürt. Gözlerinin üzerine yerleştir avuçlarını. Kal burada biraz. Derin bir nefes al burnundan. Boşalt ağzından. Yavaşça ellerini iki yana doğru aç. Gözlerini kırpıştırarak arala. Teşekkür ederim. Şifa olsun.